Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar sevgili öğrencilerimiz. Yine bir beklenti var. Yine dönem 1'in 5. kurulu bu sene dönem 1, ikinci dönem bahar dönemine alındı bu kurul. Dolayısıyla bunu izleyen herkese fayda sağlayacağını temennisiyle, düşüncesiyle yaklaşık bir 10 adet soru çektim. Uyluk ve bacak kendi anlattığım bölgelerle ilgili. O herkese, dinleyen herkese fayda, kas iskelet sistemiyle ilgili fayda sağlayacağını tahmin ediyorum. Dolayısıyla sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan şu kalemimizi de açarız. Neyse onu sonra açarız. Birinci soru hangi kas pes anserinus'un yapısına katılan hamstring grubu kaslardandır? Musculus adductor minimus, musculus adductor longus, musculus adductor brevis, musculus semitendinosus, musculus adductor magnus. D dışındakilerin hepsi adduktör bölge, yani uyluğun iç bölgesinde bulunan kaslardır. Semitendinosus uyluğun arka tarafında bulunan kaslardır. Hangisi katılır? Bunlardan sadece pes anserinus'un yapısına katılan semitendinosus'tur. 3 adet sartorius, semitendinosus, gracilis tabi ortada var. Adduktör grup kaslardan. Bunlar pes anserinus'un yapısına katılmaktadır. Ama soruda ne diyoruz? Pes anserinus'un yapısına katılıp ama aynı zamanda hamstring grubu kaslardan da olacak. Sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Bunu kuru kuruya çözdük ama biraz ıslatalım bunu. <laughs> Şimdi bakın burada pes anserinus'un yapısına katılan kaslardan musculus sartorius uyluğun ön tarafından oblik olarak gelecek, bacağın iç tarafına, dizin iç tarafına tutunacak ki tuberositas tibia'nın hemen medial tarafında, medial kondilin alt iç kısmında pes anserinus adını verdiğimiz yapıyı, kaz ayağına benzeyen yapıyı oluşturan üç kas vardı. Bunlardan bir tanesi en önde sartorius, adduktör bölgede bulunan musculus gracilis ve uyluğun arka tarafında bulunan ischiokural kaslardan, yani hamstring grubu kaslardan da musculus semitendinosus vardı. Bu üç kas bulunmakta. Çok önceki TUS sorularında sorulmuştu bu arkadaşlar, söyleyeyim. Bunlardan tabii üç kas da burada. Sartorius, gracilis ve semitendinosus. Bunlar içerisinde hamstring grubu kaslar da burada görünüyor bakın. Bunlardan uyluğun arka tarafında. Neden ischiokural kasları, hamstring kasları diyoruz? Çünkü tuberositas başlayıp bacağa doğru gidiyorlar. Bunlar işte musculus biceps femoris, caput longum ve brevesi var. Bunlardan semitendinosus ve semimembranosus dediğimiz. Şeye katılan, pes anserinus'un içerisine katılan hamstring grubu kas da musculus semitendinosus'tur. Burada başka ne sorulabiliyor onu söyleyeyim. Pes anserinus'a katılan diğer kaslar sorgulanabilir. Ondan sonra musculus biceps brachii'nin, brachii diyorum pardon, femoris'in inervasyonu bu üçünkü, yani semitendinosus, semimembranosus ve musculus biceps femoris'in caput longum nervus tibialis tarafından innerve edilirken Brevis ise nervus peroneus communis'in bir dalı tarafından innerve edilmektedir. Belki bu şey olarak sorulabilir. Sorunun cevabı D şıkkı, yani musculus semitendinosus adını verdiğimiz kastır. Hem pes anserinus yapısına katılıp hem de hamstring grubu kaslardan olması sebebiyle. Hangisi lacuna musculorum'dan geçmektedir? Bu soru direkt böyle sorulabilir ama birazcık insaflı davranıp ben bu lacuna musculorum nedir sorusunu da hani buraya antiparantez bilgisini verdim. Sınavda bazen yapıyoruz, bazen yapmıyoruz bunu. Pelvis boşluğundan uyluğun ön yüzüne geçen kanallardan birisidir bu lacuna musculorum. Buradan ne geçer? Şıklarda ne var? Vena femoralis, arteria femoralis, ligamentum lacunare, ligamentum inguinale, nervus femoralis. Sorumuzun cevabı. Önce bunu görselle anlatmak lazım. Sorumuzun cevabı nervus femoralis. Onu söyleyeyim. E şıkkı. Bakın bu bölge, şu sağ tarafta görülen görüntü, şu bölgede uyluğun kesidi nasıl alındı? Ligamentum inguinale'ye paralel oblik koronal bir kesit diyelim. Yani öyle tanımlayalım. Bu kesit. Bunu aldığımızda bakın kesiti bir görelim. Bir kere ligamentum inguinale musculus obliquus externus abdominis'in aponeurozunun kendi en alt kısım aponeurotik yapılarının spina iliaca anterior superior'dan tuberculum pubicum'a doğru uzanması sebebiyle pelvik yapının pelvisten uyluk bölgesine geçiş bölgesinde bir alan oluşuyor. Şu gördüğünüz alan. Buraya arcus, bu ligamentum inguinale'den arcus iliopectineus adını verdiğimiz bir yapı, fibröz bir yapı, bağ dokudan oluşan. Geliyor bu pelvisin eminentia pubica dediğimiz alana yakın bir bölgeye tutunuyor. Burası ligamentum inguinale'nin sağında ve solunda, dışta ve içte diyelim, iki boşluk oluşturuyor. Bunlardan geçit yani. Dıştaki musculus iliacus ve iliopsoas, daha doğrusu ikisini birlikte oluşturuyor. Iliacus'un ve psoas major'un birlikte geçmesi, iliopsoas'un geçmesi sebebiyle bu kasa istinaden lacuna musculorum denmektedir. Burada ise vena femoralis ve arteria femoralis geçtiği için, yani vasküler yapılar geçti, Lacuna vasorum denmektedir. Bunlar derslerde anlattık arkadaşlar. <clears throat> Dolayısıyla lacuna musculorum'dan ne geçiyor sorusu bakacaksınız. Burada nervus femoralis var. Belki yani nervus cutaneus femoris lateralis var. Bu şey anlamında önemli aslında. Bazen burada sıkışmaları oluyor. İşte kemer takanlarda, bel bölgesine çanta takanlarda, çanta kullananlarda bazen uyuşmalara ve sinir kayıpları deri şeyde derin şeydir nervus cutaneus femoris lateralis bu bölgede Bir takım duyu kayıplarına yol açabiliyor. Lacuna musculorum'da ne var? İşte arteria femoralis var, vena femoralis var. Nervus genitofemoralis'in ramus femoralis dalı var. Bir de canalis femoralis dediğimiz bir kanal, bunu derste de anlattım. Hatta bununla ilgili TUS'ta soru da çıktı. Bu nasıl oluşuyor? Bu canalis femoralis. Ligamentum inguinale'nin tuberculum pubicum'a tutunan liflerinin bir miktarı geriye, arkaya doğru dönüyor ve buna ligamentum lacunare deniyor. İşte burada oluşan bir elastikiyet kabiliyeti az olan bir kanaldır ki tuberculum pubicum'un üstünde iç tarafta ve altında dış tarafta bulunan iki ayrı kanal. Bir tanesi canalis femoralis, bir tanesi indirekt fıtıkların oluştuğu canalis inguinal fıtıklar. Burada ise femoral fıtıklar oluşmaktadır. Burada canalis femoralis'te ne bulunuyor? Şu Rasmussen diyorum. Rosenmüller lenf nodülü, adları iyice karıştı bizde. Rosenmüller lenf nodülü diye özel bir lenf nodülü. Bunu sordular bakın. Bu şeyde soruldu. TUS'ta soruldu. Vena femoralis. Tabii burada şunlar bilinir. Uyluğun ön tarafında trigonum femoral içerisinde medialden laterale doğru vena femoralis, arteria femoralis, nervus femoralis, one diye geçer. Hepsi de ayrı ayrı önemli yapılar. Bir de burada canalis femoralis var. Bunun sınırları sorgulanabilir. Bunun sınırları ne var? İşte önde ligamentum inguinale, arkada musculus pectineus ve bunun fasyası, iç tarafta ligamentum lacunare ve vena femoralis dış tarafta. Bakın görüldüğü gibi şöyle bir kanal. Tabi burada direkt fıtıklar oluşabiliyor. Yani karın bölgesinde ağırlıklı olarak da pelvis organlarla beraber bu büyük çoğunluğu da şeyler ince bağırsaklar hareketli olduğu için ya da pelvis içerisindeki organlar burada fıtıklaşabilir arkadaşlar. İnguinal fıtıklarda büyük çoğunlukla zaten ince bağırsaklar hareketli olduğu için onlar giriyor o bölgeye. Buralar kurcalanabilir, geçiş bölgesidir, çok anlaşılamayan bölgelerdir, sorular, yapılardır. Görsel olarak bunu buraya taşıdım ki en azından tekrar tekrar anlatmış olalım. Bakın soru lacuna musculorum'dan ne geçer? Nervus femoralis. Ama ben neler anlattım size gördüğünüz gibi. Yani burada tiyoları lütfen atlamayalım. Sorumuzun cevabı lacuna musculorum'dan nervus femoralis geçer. Buradaki yapıları da hepsine değinmiş olduk arkadaşlar. Lacuna musculorum'dan nervus femoralis ya da musculus iliopsoas ya da musculus iliacus, musculus psoas, hepsi söylüyorlar. Diğerlerini de saydık tek tek. Üçüncü soru, hangisi dorsifleksiyon yani ekstensiyon yaptırır? Tabii ki bu alt taraf kasları, ayağı sorumuz belki soruda yani hani konu uyluk ve bacak kasları olduğu için Böyle şey de hani böyle de sorulabilir. Yani hangisi ayağa dorsifleksiyon yaptırıyor ifadesini koysak daha iyi olur ama koymasak da zaten bu anlaşılıyor olması lazım sorulardan. Bakalım dorsifleksiyon yaptıranı bulacağız. Musculus tibialis posterior, musculus flexor hallucis, musculus flexor hallucis longus, musculus flexor digitorum longus, musculus tibialis anterior, musculus plantaris. Şimdi soruların verilen bilgilerden şıklar üzerinden baktığımızda musculus tibialis posterior, Allah bacağın arkasındadır değil mi? Böyle düşünürsünüz. Musculus flexor hallucis longus, ya bu fleksiyon yaptırıyor. Soruda zaten ekstensiyon ya da dorsifleksiyon. Ya dorsifleksiyonu anlamamışsa kafası karışabilir. Ekstensiyonu anlamışsa sıkıntı olmaz. Musculus flexor digitorum longus. Bakın yine fleksiyon yaptıran kaslar. Musculus tibialis anterior. Allah Allah, bir soruda hem tibialis anterior hem tibialis posterior ise bunlardan birinden biri cevap olma ihtimali çok yüksektir. Bir diğeri de musculus plantaris'tir. Eğer bir konuya hakimiyeti varsa öğrencinin zaten bilir ki musculus plantaris uyluğun arka tarafında bir kastır. Tibialis posterior uyluk diyorum, bacağın arka tarafında ki uyluğa da tutunduğu için öyle dedim. Plantaris bacağın arkasında, tibialis posterior bacağın arkasında. Geri kalanları flexor digitorum longus ve digitorum longus ve hallucis longus, bunlar da bacağın arka tarafında bulunan kaslar. Öğrenci biliyorsa zaten direkt hemen tibialis anterior'a doğru gidecektir. Dorsifleksiyon, ekstensiyon yaptıran kastır. Bakın bunlardan kasları tek tek gösterelim. Musculus tibialis posterior. Nerede bulunur? Musculus tibialis posterior. Musculus tibialis posterior bakın bacağın arka tarafında bulunan bir kas. Sonrasında musculus flexor hallucis longus. Flexor hallucis longus görüldüğü gibi yine bacağın arka tarafında bulunan ayak baş parmağını fleksiyonu yaptıran kas. Musculus flexor digitorum longus. Bu da şu musculus flexor digitorum parmaklara giden ve fleksiyon yaptıran, ayağa da plantar fleksiyon yaptıran bir kastır. Bir diğeri musculus tibialis anterior. Buna bakalım. Musculus tibialis anterior bacağın ön tarafında bulunan ve ayak kavisini, medial kavisini destekleyen önemli bir kastır. Musculus tibialis anterior ayağa dorsal fleksiyon, aynı zamanda inversiyon yaptıran bir kastır. Musculus plantaris de bakın bunu söylemiştik. Burada şurada görünüyor. Bu aşağı doğru devam edecek. Hatta şöyle aşil tendonunun iç tarafında ve tuber calcanei adını verdiğimiz bölgeye tutunacak. Aşil tendonunun yani ayrı bir kastır. Tendonu da aşil tendonun yan tarafında temas halindedir. O da plantar fleksiyona destek veriyor. Onun kliniği falan anlatmıştım ben derste.
Musculus tibialis anterior. Arkadaşlar sorumuzun cevabı neydi? Hangisi dorsifleksiyon yani ekstensiyon yaptırır? Evet, tibialis anterior ve bu diğer kasların tamamı. Nedir onlar? İşte extensor hallucis longus, musculus extensor digitorum, musculus peroneus tertius. Bunlar hepsi ön bölge kaslarıdır. Hepsinin de önce şeye doğru eğer şeyin talokrural eklemin önünden geçiyorsa dorsal fleksiyon, ikinci parmağın medialinde ise inversiyon, lateralde ise dorsifleksiyona ek olarak pronasyon yaptırmaktadır arkadaşlar. İç rotasyon yaptırmaktadır diyebiliriz. Sorumuzun cevabı musculus tibialis anterior, ayağı dorsal fleksiyon, ekstensiyon yaptırmakta. Diğerleri ise saydığımız ayağın arkasında bulunan, bacağın arkasında bulunan kaslar ayağa fleksiyon yaptırmaktadır. İç tarafta olanlar inversiyon, dış tarafta olanlar ise eversiyon yaptırmaktadır. Sorumuz cevabı D şıkkı, yani musculus tibialis anterior. Hangisi baldırın arka dış kısmının derisini innerve eder? Bakalım bunlar nervus suralis, nervus obturatorius, nervus plantaris medialis, nervus genitofemoralis, nervus saphenus mümkün olduğu kadar deri innervasyonu yapanları koydum ama nervus obturatorius'un motor, nervus plantaris medialis'in yine motor dalları var. Diğerleri ağırlıklı olarak dediğim gibi duyu dalları. Şimdi tek tek gitmek istiyorum. Sorunun cevabı baldırın arka dış kısmı. Sorunun cevabı A şıkkı, nervus suralis. Şimdi nervus suralis'i bir gösterelim. Bakın nervus suralis baldırın arka tarafında. Sural zaten baldır demek. Nervus tibialis'in ve nervus fibularis communis'in birleşerek oluşturduğu, nervus cutaneus sural medialis ve lateralis'in oluşturduğu sinir adı nervus suralis'tir. Bakın şurada boyalı alan. Yani baldırın arka dış kısmı da ayak sırtına kadar devam ediyor. Nervus suralis. Dolayısıyla bu bölgenin kesilerinde derinin korunmasına, işte özellikle şeylerde kompartman sendromlarında, insizyonlarda tembihlemiştim ben ders anlatırken hatırlarsanız. Buraların korunması gerekmektedir deri duyusunun. Nervus suralis. Sorumuz neydi? Hangisi baldırın arka dış kısmının derisini? Nervus suralis direkt sorumuzun cevabı. Bunu böyle bırakmayalım. Nervus obturatorius'un deri duyusu var mı? Tabii ki adduktör bölge kaslarını innerve etmekle beraber bakın şu bölgede nervus obturatorius'un ki buradan geliyor, bakın nervus obturatorius aşağı doğru canalis obturatorius'tan geçiyor ve bu bölgede deri innerve ettiği bir alanı var. Uyluğun alt iç kısmında, dizin hemen üst iç kısmında bulunan, onunla gösterdik. Nervus plantaris medialis, bakın ayağın nervus tibialis'in deri dallarıdır. Bunlar aynı motor şekilde motor dallarıdır. Nervus plantaris medialis ve lateralis bu bölgenin deri dalları.
Ondan sonra nervus genitofemoralis, bunu zaten önceki derste de söylemiştik. Nervus genitofemoralis'in özellikle inguinal bölgede ramus femoralis ve ramus genitalis'i kremaster refleksi için önemli. Bunu orada zikrederken aslında kremaster refleksinde afferent, efferent ayakları var. Afferent ayakları nervus genitofemoralis'in ramus femoralis dalı. Efferent ayında işte musculus cremasteri'i hareket ettiren de ramus genitalis dalıdır. Yani bu bölgede uyluğun hemen altındaki bölgenin deri innervasyonu sağlıyor. Yani ligamentum inguinale kasık bölgesinin altındaki bölgede uylukta bir bölgenin deri innervasyonu sağlıyor. Bir diğeri nervus saphenus. Bu da çok sorduğum sorulardandır benim. Bu nasıl? Bakın. Nervus femoralis geliyor ligamentum inguinale arkasından trigonum femorale'nin olduğu bölgede dağılıyor. Quadriceps femoris'in, sartorius'un bu bölgelerdeki kasları innerve ediyor. Ama enteresan bir şekilde kanalis, bunun bir deri dalı var. Nervus saphenus diye. Bu kanalis adductorus'a giriyor fakat arka tarafa geçmiyor. Ön tarafta uyluğun alt tarafına bir dal veriyor. Dizin alt tarafına bir dal veriyor. Aşağı doğru bacağın iç tarafında şu görülen bölge. Aşağı doğru devam ediyor. Bacağın iç tarafına ve en sonunda ayağın iç kısmının da duyusunu alarak bu bölgede dağılıyor. Nervus saphenus adını verdiğimiz şeyde hani vena saphena magna, vena saphena parva ifadeleri zaten aynı kökenden isim almaktadır. Dolayısıyla bu bölgenin innervasyonu, deri innervasyonu sağlamaktadır arkadaşlar. Sorumuzun cevabı baldırın arka dış kısmını nervus suralis innerve etmektedir. <laughs> Soruyu sorudan tekrarlamamın sebebi anlattıklarımızda çocuk yani bir anda hoca ne anlatmıştı ya bu sorunun cevabı neydir dönmesin diye tekrar ediyorum. Kusura bakmayın. Demek bacağın arka dış kısmının innervasyonu nervus suralis yapmaktadır. Beşinci soru uyluğun ön yüzünde en derin planda olan kas hangisidir? Bunlara bakalım. Musculus rectus femoris, vastus medialis, vastus lateralis, vastus intermedius, musculus articularis genus. Bunların hepsi uyluğun ön yüzü kaslarıdır. Şu zaten A, B, C, D'ler quadriceps femoris'in dallarıdır. Bu da onların altında, hatta vastus intermedius'un da altında bulunan musculus articularis genus'tur. Sorumuz cevabıdır. Hemen bakalım. Bu bölgede en derin planda. Burada rectus femoris, vastus lateralis, vastus medialis, vastus intermedius. Bunu da kaldırdığımızda karşımıza biraz şemat küçük yapılmış ama en derin planda musculus articularis genus biliyorsunuz diz eklemi kapsülünü gererek tibia ile fibulanın tibia ile femurun arasında girmesini engelleyen bir fonksiyonu var.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Sorunun cevabı musculus articularis genus, uyluğun en ön bölgesinde, en derinde bulunan kas. E şıkkı. Evet. Altı soru. Hangisi malleolus medialis ve calcaneus arasında 4 fibroz kanaldan birinden geçmez? Biliyorsunuz malleolus medialis ve calcaneus arasında bulunan kanallar sistemi ki canalis tarsi diyoruz oraya. Tarsal tünel sendromu da oluşuyor orada. Ve burada bulunan yapılar var. Bunlardan hangisinden? Yani 4 kanal var, dördünden kaslar ve nörovasküler yapılar geçiyor. Bakalım bunlara. Musculus tibialis posterior, musculus flexor hallucis longus, musculus flexor digitorum longus, musculus nervus tibialis ve musculus peroneus longus. Şimdi burada sorumuz cevabı E şıkkı, onu söyleyelim. Bu A, B, C, D bunlar kanaldan geçen ve fibroz kılıflar içerisinde bulunan sinovial kılıflar diyelim daha doğrusu kanallar. Bunlar içinden geçen yapılar. Bunlar görseller üzerinden anlatmak daha doğru olacak. Sorunun cevabı E şıkkı, onu söyleyeyim. Bakın önce şuraya bakalım. Malleolus medial, şurada calcaneus. Arasındaki retinaculum musculorum flexorum dediğim adını verdiğimiz bir yapı var burada. Bakın burada musculus tibialis posterior'un sinovial kılıfı. Şurada musculus flexor digitorum longus'un sinovial kılıfı. Şurada da musculus flexor hallucis longus'un sinovial kılıfı. Bu kasların birinci, ikinci, bu dördüncü kanaldır. Ama bu 2 ile 4'ün arasında üçüncü kanalda arteria tibialis posterior, nervus tibialis, vena tibialis posterior. Bakın burada nörovasküler yapı geçiyor yani bu bölgeden. Burada da nervus tibialis var. Arteria tibialis posterior da sorabilirdim. Dolayısıyla hani ya da nervus tibialis sorabilirdik. Dolayısıyla bu dördünden ne, yani dört kanalın içinde neler bulunuyor, ne geçiyor, bunlar sorgulanabildiği gibi burada olmayan bir şey de sorgulanabilir buraya. Dolayısıyla hani bunları koyup burada işte nervus peroneus ya da fibularis longus ifadesini kullandık. Burada sorumuz cevabı da bu zaten. Bu ikisinin arasında dört bütün geçen kaslar ve yapılar tek tek saydık. Medial işte malleolus medialis ile calcaneus arasındaki kanal içerisinde geçenler. Bunlar geçmeyen, burada bu sefer musculus peroneus longus sorduysam brevis'i sorabilirim. Ön taraf kaslarından birini sorabilirim. Değiştirmek sorabiliriz. Soru üretmek kolay bir iş. Musculus peroneus longus ifadesi arkadaşlar bu kası göstermektedir ve bu bahsettiğimiz yani malleolus lateralis'in arkasından geçiyor bunların tendonu ama malleolus medialis'in arkasından geçmiyor. Sorumuz cevabı da musculus peroneus longus fibularis longus'dur. Dediğim gibi demek ki burada malleolus medialis ve calcaneus arasındaki fibroz kanallardan, sinovial kanallardan pardon, geçmeyen yapı hangisidir sorusunun cevabı peroneus longus. Hangisi, özellikle hangisi ayağın transversal kavisini aktif destekleyen kastır?
Şimdi derslerde de tembihlemiştim ben size. 3 tane kastan bahsettim arkadaşlar. Tibialis anterior, tibialis posterior, peroneus longus. Bunlar ayak kavislerini, iç kavis, dış kavis, transversal kavis, arcus longitudinalis medialis, lateralis, transversus diye üçünü de aktif destekleyen kaslar vardı. Tibialis anterior, posterior longus, peroneus longus. Ama bunlardan bir tanesi transversal kavisi destekliyor, özellikle destekliyor. Onu soruyoruz. Musculus peroneus brevis, musculus plantaris, musculus popliteus, musculus tibialis posterior, peroneus longus. Şimdi bakalım bunları. Yani bilenler zaten konu hakkında bilgisi vardır ama görsel üzerinden anlatmak lazım. Bakalım musculus peroneus, bak şurada bacağın dış kısmında iki tane kas var. Bunlardan bir tanesi musculus peroneus longus geliyor ayağın dış kısmından alt iç tarafa dönüyor ve görüldüğü gibi medial tarafta tarsal kemikler ve metatarsal kemikler sonlanıyor. Ne yapar? Bu dış taraftan gelip ayağı da böyle transversal kavisi alttan destekleyen bir kas oluşturmuyor mu? Oluşturuyor tabii ki. Peroneus brevis'e bakalım ya da fibularis brevis'e metatarsal kemikler sonlanıyor. Diğer kaslar yani plantaris bacağın arka tarafında, popliteus bacağın arka tarafında, tibialis posterior bacağın arka tarafında bulunan kaslardır. Peroneus brevis ve longus sadece yan tarafta bulunuyor. Dolayısıyla zaten peroneus brevis ya da fibularis brevis pronasyona katkı sağlıyor. Burada kaldığı için ayağın yan alt tarafından dönerek dediğim gibi metatarsale ve tarsal kemiklere giderek transversal kavisi, ayağın transversal kavisini alttan desteklediği için bu özellikle soruyu sordum. Farklı bir seyir tendonları farklı seyrettiği için. Sorunun cevabı musculus peroneus longus ya da fibularis longus'tur. Hangisi bacağın ön kompartman kaslarından bir tanesi değildir? Musculus tibialis anterior ön kompartmandadır. Musculus extensor hallucis longus ön kompartmandadır. Musculus popliteus bacağın ön kompartman kaslarından değildir. Arkada bulunuyor. Musculus extensor digitorum longus, musculus peroneus tertius. Dolayısıyla arkadaşlar bunların popliteus dışındakiler A, B, D, E, F ön kompartman kaslarındandır. Ama popliteus arkada bacağın arkasında bulunan kas. Bakın bakalım musculus tibialis anterior, musculus extensor hallucis longus, musculus extensor digitorum longus, musculus peroneus tertius. Bunların tamamı bacak ön kompartman kaslarındandır. Burada musculus popliteus'u görüyorsunuz. Popliteus'u derste anlatırken tembihlemiştim. Buna dikkat edin arkadaşlar diye. Tractus iliotibialis'in ve musculus tensor fasciae lateralis'in onun germesiyle tractus iliotibialis'in bacağın fleksiyona geçmesini, kendiliğinden fleksiyona geçmesini engellediğini, dolayısıyla da Aslında dizin kilitlenme mekanizmasında ekstensör kaslarla beraber aktif rol aldığını söyledim. İşte ekstensiyon yaptıran uyluğun ön tarafında kasları düşünün. Dolayısıyla bu hareketi de göstermiştim size. Kilitliyor. Kilitlendikten sonra daha rahat insanlar ayakta durabiliyor. Fakat bu kilidin açılması gerekiyor. Kilidin açılmasını sağlayan kas da musculus popliteus adını, yani diz ekleminde fleksiyona geçmeden hemen önce fleksiyonun başlatılmasında bu dizin kilitlenme mekanizmasını açan kas musculus popliteus'tur arkadaşlar. Aslında bu soruda gizli olarak bir de öyle bir soru sormuş, sorunun cevabını vermiş oldu. Dolayısıyla bacağın ön tarafında bulunmayan musculus popliteus ama böyle de bir özelliği olan bir kas. Şeyden bahsettim bu arada. Sorunun cevabı ön kompartman kaslarından birisi değildir, popliteus'tur ama kilit olarak ekstra bir soru da vermiş oldum size. C şıkkı sorumuzun cevabı. Bu arada derste de göstermiştik. Soleus kasının, soleus push-up diye otururken ya da hareketliyken bacak kaslarının kasılmasıyla venöz drenaja sağladığı katkı sebebiyle ikinci bir kalp kası gibi ifade etmenin yanlış olmadığından bahsetmiştik arkadaşlar. Böyle bir yaklaşım göstermiştik. 9 soru, tarsal tünel sendromunda sıkışma ihtimali olan sinir hangisidir? Bunlara kısmen önceki sorularda cevap vermiştim. Bakalım, yani tarsal tünelde olması gerekiyor sıkışma ihtimali olabilmesi için. Bakalım, nervus femoralis yoktur. Nervus tibialis sorunun cevabıdır. Nervus obturatorius daha yukarıda kalıyor. Nervus peroneus superficialis ve nervus peroneus profundus da bacağın yan ve ön tarafında bulunuyor. Sorunun cevabı nervus tibialis'tir. Hemen bakalım. Biraz önceki görüntüde malleolus medialis ve calcaneus arasındaki fibroz kanallardan, sinovial kanallardan bahsetmiştim burada. Burada bulunan yapılar, burada da oluşan kanalın adı şurada da bakın tarsal tünel sendromu. Buradaki bunların tendiniti sebebiyle aşırı şişmesi, işte kompartman sendromu sonrasında da olabilir. Buradaki kemik kırıklarında oluşabilir ya da aşırı hiç beklenmedik kondisyonu olmayan birilerinin aşırı yürümesi, zorlaması, ayağın zorlanmasıyla, bağların zorlanmasıyla, burkulmalarla bunlar hepsi mümkündür. Dolayısıyla burada bu şeylerin kılıflarda tendinitlerin oluşması, burada ödem şekillenmesi buranın daralmasına yol açar. Ve burada sıkışan sinir de nervus tibialis. Bunun sıkışması sonucunda olacak bacak diyorum, ayağın özellikle burada, bunun altında ayağın intrinsik kaslarına innervasyon sağladığı için nervus tibialis burada ister istemez orada motor ve duyu kayıpları oluşacaktır arkadaşlar. Tarsal tünel sendromunda sıkışma ihtimali olan sinir nervus tibialis'tir. Evet, sorumuz cevabı B şıkkıdır arkadaşlar.
10. soru olarak ve son soru olarak da şehvet kası olarak bilinen ve greft olarak da kullanılabilen kas hangisidir? Birazcık bakın bu kastan birkaç defa seyrettim. Pes anserinus'un yapısına katılması sebebiyle, adduktör kasların içerisinde en yüzeysel olması sebebiyle çok ciddi anlamda böyle adduktör bir kas olmaktan ziyade aslında klinik olarak kullanılması sebebiyle önemli bir kastır. Bu kasımın cevabı, yani sorun cevabı daha doğrusu musculus gracilis'tir. Musculus ischiocavernosus, musculus bulbospongiosus, bunlar penisin ya da işte klitorisin üzerinde ischium pubis koluna tutulan crus dextrum ve sinistrum üzerinde musculus ischiocavernosus, bulbus penis üzerine bulunan musculus bulbospongiosus, bunlar penisin sertleşmesi, ereksiyonu, işte boşaltılması esnasında ejakulatın kasılmaları ki bir takım fonksiyonları var. Erkekte ya da işte klitoristen bahsediyorsak kadında. Musculus gracilis ise arkadaşlar bu uyluğun iç tarafında adduktör bölgede bulunan pes anserinus yapısına katılan kaslardandı. Ve burada da greft olarak rahatlıkla alınabilen bir kastır. Musculus transversus perinei superficialis profundus, diafragma pelvisin, diafragma urogenitale'nin pardon, yapısına katılan kaslardır. Bu musculus gracilis sorumuzun cevabı burada görünüyor. Bakın musculus gracilis şöyle uyluğun iç tarafında bulunan bir kastır. Adduktör bölge kaslarındandır. Pes anserinus yapısına katılma özelliği vardır. Ama aynı zamanda ihtiyacı olan bölgeye elde, yüzde veya başka bir yerde olabilir. Hekimin karar vereceği bir şey. Arteriyle, siniriyle, arter, veni, yani nörovasküler yapılara beraber kişinin kendi yedek parçası olarak alıp başka bir yere götürme şeyi vardır, imkanı vardır yedek parça. Dolayısıyla sorumuzun cevabı musculus gracilis'tir. Yani hem şehvet kası diye böyle bir tanımı var ama aynı zamanda da greft olarak da kullanılan bir kastır. Pes anserinus'un yapısına katılmaktadır. Zayıf bir adduktör bölge kasıdır. Böyle bir özelliği olan kastır. Evet arkadaşlar, ben bu grupta da bir 10 tane soru şey yapmış oldum. Dolayısıyla inşallah başka bir soru çekiminde yine birlikte olmak temennisi. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah muvaffak olursunuz. Allah'a emanet olunuz. Kendinize iyi bakınız.